Sevgili arkadaşlar, burası E beşten dönüş alanı. Dolayısıyla burada çok sık kazaların yaşandığı bir yer. Buraya geçmiş günlerde bir e, tabela ayakları, yani reklam panolarının ile alakalı iki tane yapmak üzere ayaklar takılmıştı ve e, uyarımız neticesinde bu ayaklar söküldü, iptal edildi. Anlatabiliyor muyum? E, bunun dışında e, birkaç gün geçmesine rağmen baktığımızda aynı ekip gelmiş, e, bir metre içeriye girerek, kaldırım sınırından bir metre içeriye girerek, bu da muhtemelen e, büyük bir ihtimalle şahıs arazisi, buraya tekrar e, çukur açarak e, ayak dikme çalışması başlatmıştır. Aradaki fark nedir? Eskisiyle yenisinin arasındaki fark, buradan belki bir yayanın, bir engelli aracının geçişini sağlamak gibi gözükse de asıl buradaki sorun E beşten dönüş esnasında e, gölgeleme yapacağından dolayı burası gidiş ve dönüş istikametinde kullanılan bir yol. Ha, hukuken bakarsak dönüş yasak gözükse de bizim insanımız bunu düşünmüyor ve aldırmıyor ve yıllardan geri beri süre gelen bir alışkanlık olarak burayı dönüş istikameti olarak kullanılıyor. Dolayısıyla burada yapılacak bir gölgeleme, perdeleme burada trafik e, kazalarına sebebiyet verecektir. Gerek can gerek e, mal kayıplı hasarlara sebebiyet verecektir. Dolayısıyla bunun sorumlusu, bunu planlayan, planlamasına sebep olan hangi mühendistir, hangi mimardır, hangi akıllıdır, hangi taşerondur bilmiyorum. Ama sonuçta burada bir ciddi bir e, hata var ve bunu ciddi bir şekilde kontrol edilip düzeltilmesi gerekir. Hakeza bak, karşı cephemizde yine e, üçlü bir e, plan şey yapılmış, panel yapılmış. Yine karşı istikametimizde yaya yolunda da hakeza öyle ikili bir reklam e, panosu yapılmış. Bunlar normal. Bunların kimseye bir engeli yok. Ama buradaki engelin ve kazaya sebebiyetin farkına varmaları için illa birileri ölmesi mi lazım? Ya da birileri yaralanması mı lazım? Hendek Belediyesi'nin gerekse taşeronların yetkilileri bu alanda reklam billboard'ı mantıksız, uygun da değil. Çünkü burası hem E beşten hızlı bir şekilde şehre girenlerin kullandığı bir alan, hem yan yoldan hızlı bir şekilde kullanılan bir alan, hem de Hendek'in içinden itfaiye, eski itfaiye istikameti Osman Yılmaz Caddesi üzerinden yan yola dönüş istikameti. Dolayısıyla burada burayı perdelemek, iki arabayı burun buruna, kafa kafaya ani bir şekilde denk getirmektir ve kazaya sebebiyet vermektir. Dolayısıyla bunun e, vicdani ve hukuki sorumluluklarını hiçbir kurum, kuruluş, belediye ve politikacılar, siyasiler kaldıramaz diye düşünüyorum. E, hepinize hayırlı günler.